G.O.R.A filmine nasıl başladım dersen böyle bir kağıt ve kalemle <laughs> başladım. Ve bir gezegen adı bulmak fikri de şuradan çıktı. Yani G.O.R.A olmasının sebebi de herkesin tahmin edebileceği gibi aralarında hani noktaları olmasından dolayı ulan acaba bir şeyin kısaltması falan değil. Resmen Goralı sandviçten çıkmış bir şeydir.
Çeko, seni gördüğüme inanmıyorum.
Falın çıktı 216. Evleniyorum.
Ne diyorsun?
Kiminle?
Nisan'ın son haftası haberim oldu. O hafta içerisinde senaryoyu okudum. Ve çok heyecanlandım. Çünkü bir uzay filmi çekilecekti ve büyük bütçeli, büyük prodüksiyonu hakikaten gerçekten bir uzay filmi çekilecekti. Türkiye'de daha önce örneğine rastlanmamış bir şey olması beni hakikaten çok heyecanlandırdı.
Ben hiç yemek yemiyorum.
Sen kimsin lan? Ha, robot.
Boyayacağız.
Neyi?
UFO'yu işte, ne olacak?
Bilim kurgu meselesi işin içine girince ve Türkiye'de bu zamana kadar yapılmış olan ve hani herkesin diline dolanmış olan Dünyayı Kurtaran Adam'ı saymazsak eğer, hani teknik içerik bakımından onu saymazsak ilk defa yapılacak bir işti. Ve böyle bir ilke imza atan ekibin içinde olmak tabii ki çok heyecan verici bir şeydi.
Seni Goralılar kaçırsa dünyaya döner misin? Ne gerek var? Beni kaçırsa dönersem ha diyeyim.
Yazarken en zevkli kısmı ilk defa böyle bir ortamda bulunuyor o bildiğimiz adam. Hep o duyguyla, hep o konsantrasyonla sahneleri, yani insanların hani film skeçlerden oluşuyor duygusunu yani anlayabiliyorum neden oldu. Hani bir sinema filminde evet skeçlerden oluşuyor. Çünkü böyle bir şeye ihtiyacı var bu adamın.
İlk defa Türkiye'de çevrilen aklı başında derli toplu bir uzay filmi olacak bir kere.
Öyle mi Cem? Baksana.
Bu şöyle bir film değil. Yani G.O.R.A, yani Türklerin uzay filmleriyle dalga geçtikleri bir film değil. Hayır. Olay uzayda geçiyor. Dolayısıyla uzay filmi.
Bu lafımı burada mı söyleyeyim abi? Beni mi düşünüyorsun?
Hayır.
Kimi düşünüyorsun? İzzet'i mi?
Cem'le çalışmak inanılmaz keyifli. İnsanı motive <laughs> ediyor. Kesinlikle çok enerjik ve ondan inanılmaz bir pozitif enerji alıyorsunuz. Ya bitmesin istiyorsunuz o. O sahne 15 take, nasıl yani? 20 take olur, Cem'le çalışıyorsun. Gayet keyifli, eğlenceli.
Arif Işık. Her türlü halı, kilim, turistik gezi. Buyur hocam.
İsmini Arif koydum.
Gerçekte babamdan bir esintiler var mı dersen evet, iyi tezgahtardır babam, ondan esintiler var. Ama filmdeki bütün karakterler aslında hem de isimleriyle, yani Mulu, Ceku, Toça, Plakumat, efendim Rendroy, bunların hepsi bizim akrabalarımızın lakaplarıdır. Yani gerçekten de bunun için yani onlara ne kadar teşekkür etsem az.
Okuyor musunuz? Kaça gidiyorsunuz? Kostüm çok güzel. Kostüm. Kostüm çok güzel. Ben Sivastopol'dan geliyorum. Kostüm. Buradan kostüm geldim ya.
Hong Kong'da kullanılan, Hong Kongluların kullandığı bu eski bizim beğenmediğimiz karate filmleri ama son dönem çok meşhur olan bazı Hong Kong filmleri gibi oradaki bir takım sistemlerle işte Amerikalıların kullandığı sistemleri ve Doğu Avrupalıların kullandıkları sistemleri hibrit hale getirdik. Hepsinden birer parça bir şey alıp bunları kullandık.
Hadi bakayım! Daha önceden hiç akrobasi tecrübem olmadı. Burada oldu. Artık bundan sonra hastası olabilirim.
Biraz sonra çekeceğimiz bir sahne var. Orada barda ikizleri uçuruyoruz. İkisinin birden uçmasını istediğimiz için farklı bir sistem geliştirdik. Farklı bir denge çubuğu sistemi geliştirdik.
Bilim kurgu denince akla gelen film bütçelerinin yanında bizimkinin ne kadar komik olduğunu da düşünürsek hani şu duygu çıkacak hissindeyim. Evet, yani hakikaten bu tür imkanlar verilirse bu insanlara çok güzel şeyler çıkarın da bir kanıtı oldu. O yüzden de çok mutluyum.
Hepimiz artık sinema tarihinde varız, Türk sinema tarihinde.
Bu köpeğe ne ekmek ne de su verin.
Aman bu da bir komedi filmi de sinematekte ne işi var denilemeyecek kadar yüksek bir tekniğe sahip. Türkiye'de buna meraklı bir sürü insan biliyorum.
Hocam bak, Tufan sen misin oğlum? Çıkar şu gözlüğü bak. Tutun şunu!
Kutsal taşların kullanma kılavuzunun kaybolması büyük şanssızlık.
Değil mi ya? Değil mi ya?
Ne yapıyorsun Logar?
Ne yapıyorsun gerizekalı? Alev topunu babam mı yolladı zannediyorsun?
Ateşle oynuyorsun.
Bana kelime oyunu yapma ulan!
Ulan mı?
Kuna karakteri Logar'ın yanında duran, sürekli her söylediğini yapan, bütün oyunlarına alet olan karaktersiz bir insan. <laughs> Öyle bir insan diyeyim yani. Biraz geri kafalı, hafif öyle bir durumu da var. Yani hafif geriden geliyor. Ha mesela yaptığı kötülüğü anlamıyor, sonra Logar onu anlatıyor falan bazı yerlerde.
Cem'le ben ilk defa çalışıyorum. Acayip verim aldım. Çok iyi bir arkadaş ve işinde çok başarılı bir arkadaş.
Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Bu kim?
Valla Tihulu'yu ne senarist biliyor, ne oyuncular biliyor, ne ben biliyorum. Giriyorum, çıkıyorum ama beni kimse tanımıyor. Özellikle Komutan Logar'ı rahatsız ediyorum.
Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Bir cisim yaklaşıyor diye rahatsız ediyorum. Sonunda da ikramiyemi alıyorum. Senaryoyu ilk okuduğumda <laughs> biraz tuhafıma gitti ama filmin sonunda akılda en kalıcı tiplerden birisini oynadığım inancındayım. İlk Cem Yılmaz'la görüştüğümüzde uzay filmi, yani bu kadar birebir dekor, bu kadar birebir aksiyon olacağını pek tahmin etmiyordum. Yalan değil, şaşırdım.
Neticede bütün bir dünya sinemasının DVD'lerinin <laughs> durduğu bir rafta bir tane DVD oluyorsunuz işte. Sonra birileri sizi başa alıp alıp izliyor. Buna benim isyanım bu. Hatta şu anda izleyip bak pauza bassa ya işte böyle pauza basmadan adamı pause yaparlar.